Merhaba arkadaşlar, Okul Sokağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle katı maddelerin hacmi nasıl ölçülür onunla ilgili bir deney yapacağız.
Ben Nisanur.
Ben Yağmur.
Deneyimiz için gerekli malzemeler: bir adet dereceli silindir, bir zımba,
oval bir kap,
su dolu bir kap. Deneyimizi yapmaya başlayabiliriz.
Taşımızın hacmi kırk milim çıktı.
Şimdi zımbanın hacmini ölçeceğiz.
Kasemizi kenara çekiyoruz.
Zımbamızın hacmi yirmi milimmiş.
Şimdi kaşığımızın hacmini ölçeceğiz. Kasemizi alalım kenara.
bir milim.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Mutlu kalın, sevgiyle kalın, okul sokağında kalın. Hoşça kalın.